Evet, dünya turumuzda Güney Amerika'dayız. Güney Amerika'nın batı tarafında arkadaşlar And Dağları var. Bu dağlar tıpkı Kayalık Dağları'nda olduğu gibi, Kuzey Amerika'daki aynı sıradaki Kayalık Dağları'nda olduğu gibi Alp orojenezine dahil genç dağlardır. Üçüncü zamanda oluşmuştur ve denizden gelen nemli hava kütlelerini de karşıladığı için burayı e, yağışlı hale getirir. E, peki diğer tarafta, diğer tarafta bir dağlık alan yerine bir e, hafif dalgalı yüksek bir düzlük görüyoruz. Buranın adı Brezilya platosudur. E, bu plato e, nüfusça da yoğun bir yerdir. Neden yoğun? Çünkü bölgenin kalbinde olan Amazon Nehri ve Amazon Havzası, ki bu şurasıdır. Dünyanın en büyük e, akarsu havzasıdır. Ormanlarla kaplı, yağmur ormanlarıyla kaplı ve burada sıcak ve nemli hava e, insanların e, daha az yerleşmesine e, imkan veriyor. Brezilya platosu işte bu yüzden iklim açısından daha elverişli olduğu için Brezilya'nın daha yoğun kısmını oluşturuyor. Amazon Nehri ve havzası ise, bu çevre ise ormanlarla kaplı durumda. Peki bölgenin güneyinde dikkatimizi çeken Magellan Boğazı var. Magellan Boğazı eskiden gemilerin buradan geçmesi için tek alternatifti. Gerçi kıtanın ucunda yer alıyor. Yani buraya kadar gelen gemi zaten güneyden de geçebilir. Ama ama e, bu boğazın e, önemi, bu boğazın önemi Panama kanalının açılmasından sonra artık kalmamıştır. Çünkü Panama kanalı e, daha kısa yoldan geçişi sağlıyor. Bölgenin etrafında, yani bu kıtanın etrafında iki tane önemli akar, e, akım, e, okyanus akıntısı dikkatimizi çekiyor. Birincisi Peru, Humboldt akıntısı. E, bu soğuk bir akıntıdır. Soğuk akıntı burada Atakama Çölü'nü de oluşturmuş. Atakama Çölü aslında Oğlak Dönencesi'ne yakındır. Oğlak Dönencesi'nin orada olması da bunda etkili. Ama e, Peru soğuk su akıntısı da buna katkıda bulunuyor. Çünkü soğuk su akıntıları yüksek basınç yapar ve bu da e, yüksek basınç demek kuraklık demektir. Çöl etkisi demektir. Yani çöl oluşumuna katkısı bulunuyor. Diğer tarafta ise Brezilya akıntısı var. Brezilya akıntısı e, bu kısımda sıcak, nemli etkiler yapıyor. Bölgede hangi nehirler var? Az önce Amazon Nehri'nden bahsetmiştik. E, havzasından dolayı havzası oldukça büyük. Amazon dünyanın en büyük üç nehrinden biri. Akım olarak da birincidir. E, peki e, şuradaki nehir Burada da yine e, Arjantin'de ve güney kısımda irili ufaklı birçok nehir var. E, peki şu göl önemi nedir? Titicaca, Titicaca Gölü. Titicaca Gölü dünyanın en yüksekte yer alan gölüdür. E, yüksekliği oldukça fazla And Dağları'nın üzerinde bulunuyor. Bölgenin tropikal bir iklimi var arkadaşlar. Amazon çevresinde özellikle ekvatoral tropikal bir iklim ve çevresinde de onun her iki tarafında da savan iklimi görülüyor. Güney tarafta Arjantin'in iç kısımlarında da Pampa dediğimiz bizim bizdeki e, çayırlara benzeyen geniş çayırlık alanlar var ve e, yarı karasal iklimlerde bulunuyor.